Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugün sizlere estetik tedavilerden bahsedeceğim. Nasıl alternatiflerimiz var? Estetik bir beklentiyle diş hekimine gittiğinizde neler yapılabilir? Gelin bunlara kısaca bir göz atalım. Estetik tedavilerde bir dişe aşındırma yaparak, yani dişe dokunarak yaptığımız estetik tedaviler var. Bir de dişlerin bütünlüğüne hiç dokunmadan yaptığımız estetik tedaviler var. Dişlerden aşındırma yaptığımızda daha komplike vakaları çözebiliyoruz. Yani dişlerinizde çok fazla çapraşıklık varsa veya dişlerinizin biri diğerinden ayrıksa, arada boşluklar çok büyükse işte bunları daha kalıcı tedavilerle, daha sağlam tedavilerle çözmek zorundayız. Bunlar nelerdir? Zirkonyumlar olabilir veya metal destekli porselenler olabilir. Bu tip tedavilerle dişlerinizden bir miktar aşındırma yaparak dişlerinizi daha estetik ve beklentileriniz doğrultusunda daha güzel hale getirebiliyoruz. Bir de dişlere dokunmadan yaptığımız estetik tedaviler var. Bunlar da bondingler veya şeffaf plaklarla ortodontik tedavi olabilir. Bondingler eğer dişlerinizde ufak aralıklar varsa veya dişlerinizin renginden memnun değilseniz, daha beyaz ve kalıcı bir beyazlığa sahip olsun istiyorsanız veya dişlerinizde ufak çapraşıklıklar varsa bonding tedavileriyle dişlerinizi daha düzgün ve daha estetik hale getirebiliyoruz. Bonding tedavisinde dişlerinize hiç dokunmadan dolgu benzeri materyalleri dişlerinizin ön yüzeylerine yapıştırarak bunların daha güzel bir görünümde dişleri sağlamasını elde ediyoruz. Ve dişlerinizi yaklaşık 4 ila 7 yıl arasında problem yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Eğer dişleriniz boyut olarak, renk olarak sizin hoşunuza gider durumdaysa ama çapraşıklıklar varsa veya dişlerinizin aralarında boşluklar varsa o zaman da şeffaf plaklarla ortodontik tedavi uygulayabiliriz. Şeffaf plaklar ağzımıza yerleştirdiğimiz ama karşıdan bakan kişi tarafından hiçbir şekilde yerleştirdikten sonra fark edilmeyecek çok ince şeffaf plaklar. Bu tedavilerden şeffaf plaklarla ortodontik tedavide şeffaf plakları ağzınıza yerleşecek şekilde, uygun şekilde hazırlıyoruz ve aldığımız ölçü, hazırladığımız analiz doğrultusunda kaç tane plak gerekiyor, kaç ayda dişleriniz uygun pozisyona gelecek, bunların hepsi belirlenmiş olarak sizlere 15 günde bir veya ayda bir plakları teslim ederek dişlerinizin yavaş yavaş istediğimiz uygun pozisyona gelmesini sağlıyoruz. Şeffaf plakları aslında tel tedavisinin, dişlerin üzerine yapıştırılan tel tedavisinin bir alternatifi olarak düşünebiliriz. Ancak tel tedavileri karşıdan bakan kişiler tarafından görüldüğü için özellikle ileri yaşlarda veya orta yaşlarda pek kullanılmak istenmiyor. İşte bunun en güzel alternatifi şeffaf plaklar. Çünkü şeffaf plakları ağzımıza yerleştirdikten sonra hiçbir şekilde gözükmüyor ve çok kısa bir sürede 6 ayda veya 1 yılda dişleriniz uygun pozisyona geliyor ve istediğiniz estetik görünüme sahip oluyor.
Tabii şeffaf plak tedavisi bittikten sonra yine dişinize bleaching ile, yani diş beyazlatmayla dişlerinizin rengi açılabilir ve belki de arzu ettiğiniz, size daha hoş gözükecek dişler bu şekilde çok kısa bir sürede ve hiçbir rahatsızlık hissetmeden sağlanabilir. Eğer sizlerin de dişlerinde estetikle ilgili problemler varsa diş hekiminize giderek sizin için en iyi alternatif tedavi nedir? Bunları öğrenebilirsiniz. Sağlıklı günler.